Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. 6 ay geri ödemesiz 10.000 TL temel ihtiyaç kredisi ile ilgili son dakika haberi. Temel ihtiyaç kredisi başvuruları, sonuçları açıklandı mı? Başlıklı videomuzu çekmek üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Hoş geldiniz. Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası tarafından koronavirüs desteği kapsamında verilecek olan 6 ay ay geri ödemesiz 5000 lira 7500 lira ve 10.000 TL'lik kredi başvuru sonuçları bankalar tarafından açıklanmaya başlandı değerli izleyicilerimiz. Eee tekrar ediyorum. Eee Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası tarafından koronavirüs desteği kapsamında verilecek olan 6 ay geri ödemesiz 5000 lira 7500 lira ve 10.000 TL'lik kredi başvuru sonuçları bankalar tarafından açıklanmaya başlandı. Temel ihtiyaç kredisi başvuru sonuçları kısa mesaj ile vatandaşlara bildirilirken konuyla ilgili 10.000 TL temel ihtiyaç kredisi başvuru sonuçları açıklandı mı şeklindeki araştırmalarda vatandaşlarımız tarafından tabii ki Hız kazanmış durumda değerli izleyicilerimiz. Ee, peki bu e, krediler alındıktan sonra geri ödemeler nasıl olacak? Faiz oranı ne kadar? Bu konuyla ilgili detayları videomuzda sizlerle paylaşacağız değerli izleyicilerimiz. 6 ay geri ödemesiz, 36 ay vadeli, 10.000 TL temel ihtiyaç desteği kredi başvurularıyla ilgili son dakika haberini videomuzda bulabilirsiniz. Faiz ne kadar olacak? Evet, vatandaşlarımızın en çok merak ettiği konulardan bir tanesi bu değerli izleyicilerimiz. Bu e, kredinin faizi ne kadar olacak? <laughs> Tüketici kredisi kapsamında 6 ay ödemesiz verilecek kredi için 1 ila 36 aylık dönemde yüzde dikkat 0,49 gibi çok düşük bir faiz işletilecek. Evet değerli izleyicilerimiz demek ki 36 ay üzerinden verilecek tüketici kredisi kapsamındaki bu kredinin faizi 0,49 gibi çok düşük bir faiz işletilecek. Kredi tahsis ücreti ise binde 5 olacak değerli izleyicilerimiz. Kredi tahsis ücreti ise binde 5 olacak. 5 bin lira, 7 bin 500 lira ve 10 bin lira tutarlarında kredi talep edilebilecek, daha yüksek edilemeyecek. Geri ödeme nasıl olacak? Geri ödeme şu şekilde olacak değerli izleyicilerimiz. 10 bin lira kredi için ilk 6 ay geri ödeme yok. Sonrasında 30 ay boyunca 376 lira ödenecek değerli izleyicilerimiz. 7500 lira kredi için ilk 6 ay geri ödeme yok. Sonrasında 30 ay boyunca dikkat 282 lira ödenecek. 5000 lira kredi için ilk 6 ay kredi ilk 6 ay geri ödeme yok. 5000 lira için sonrasındaki ilk 6 aydan sonraki e, 30 ay boyunca da 188 lira ödenecek değerli izleyicilerimiz. Peki nereden çekilecek? Soru bu. Nereden çekilecek? Kredi kullandırılması uygun olarak değerlendirilen müşterilerin hesaplarına kredi tutarları aktarılacak olup müşteriler kendi tutarını ATM'lerden çekebileceklerdir. Evet. %85'ine hazine garantisi veriliyor değerli izleyicilerimiz. %85'ine hazine garantisi veriliyor. Bankalar taleplerin toplanması sonrasında Kredi kullandırılması uygun olarak değerlendirilenlerin hesaplarına kredi tutarlarını aktaracak. Müşteriler böylece krediyi ATM'den de çekebilecekler. Vatandaşa kullandırılan bu kredilerin dönmemesi durumunda yüzde 85'ini fon ödeyecek değerli izleyicilerimiz. Bankalar talepleri topladıktan sonra, uygun olarak değerlendirilenleri hızlı bir şekilde hesaplara yatırılacak. Tabii değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımız bu konuda şu soruyu soruyor. Evet haklı olarak diyor ki işte icralık olanlar, bir vatandaşımız da şu anda soruyor. Icra i̇cralık olanlar, sicili bozuk olanlar yani banka notu olarak sicili bozuk olanlar alabilecekler mi diye daha önceki videolarımızın altına gerçekten çok sayıda mesaj yazdılar. Şimdi değerli izleyicilerimiz bu konuda bankalar tarafından doğrudan bir açıklama yapılmıyor. Yapılmayınca yani e, bu konuda sizlere bir şey söylememiz çok zor. İşte müracaat ediliyor banka uygun görürse uygun gördüğü kişilere veriyor. Tabi burada uygun görürsenin açılımı hakkında bir detay yok değerli izleyicilerimiz. Ama e, şu anda müracaat edenlere mesajlar gelmeye başladı. E, uygun görülenlere e, bu krediler kullandırılacak değerli izleyicilerimiz. E, yani bu ancak nasıl ortaya çıkar? Müracaat edecek vatandaşımız, ihtiyacı olan bu kredi ihtiyacı olan vatandaşımız. vakıf e, Vakıfbank, Ziraat Bankası ve Halk Bankası'na müracaat edecekler mobil üzerinden tabii ki, e, mobil uygulamalar üzerinden. Tabii sonuç gelirse gelir, gelmezse artık gelmez. Yani orada ancak ortaya çıkar. Çünkü detay yok sadece uygun görülen vatandaşlar şeklinde bir açıklama e, var değerli izleyicilerimiz. Şimdi e, videomuzu şu an canlı yayın yapıyoruz. Yeni açan vatandaşlarımız olabilir. E, kısaca ben özetlemek istiyorum. Halk Bankası, Vakıf Bank ve Ziraat Bankası tarafından değerli izleyicilerimiz koronavirüs desteği kapsamında biliyorsunuz 5 bin lira, 7500 lira ve 10 bin TL'lik bir 6 ayı geri ödemesiz olmak üzere sonrasında da 30 ay boyunca sabit taksitlerle ve düşük faizle bir kredi veriliyor. Bu kredilerin sonuçları müracaat eden vatandaşlarımız için bu kredilerin sonuçları değerli izleyicilerimiz e, mesaj ile vatandaşlarımızın ceplerine gönderilmeye başlandı kredileri çıkanlar. Tabi vatandaşlarımız şunu soruyor e, işte yine bir vatandaşım soruyor icralık olanlar bu kredi alabilecekler mi? Şimdi bankalar bu konuda bir detay açıklamıyor değerli izleyicilerimiz. Yani uygun görülenler diyor. Yani bu ancak ne olabilir? İnternetten her bir bankanın, Vakıf Bank, e, Ziraat Bankası ve Halk Bankası'nın iletişim numaraları var. Bu iletişim numaraları bizzat aranıp bu sorular bizzat sorulabilir. Çünkü bu konuda bir detay verilmiyor banka tarafından. Uygun görülenlere verilecek deniliyor. Onu tekrar vurgulamış olalım. Ee, ama bu yöntemi ben tavsiye edebilirim. Yani bankaların iletişim numaralarını e, internetten hemen bulup e, bu üç bankaya telefon açıp bu soru bizzat e, müşteri hizmetlerine sorulabilir diye düşünüyorum değerli izleyicilerimiz. Şimdi e, faiz ne kadar olacak? Bu konuda tekrar bilgi veriyorum. Tüketici kredisi kapsamında 6 ay ödemesiz verilecek kredi için. 1 ila 36 aylık dönemde faiz %0,49 gibi çok düşük bir faiz işletilecek değerli izleyicilerimiz. Kredi tahsis ücreti e, evet bir sonuç gelmedi diyor. E, şu anda çıkanlara bir vatandaşımız bir 15 gün oldu bir sonuç gelmedi. Şu anda yeni gelmeye başladı. Yani bu haber yeni. Bu son dakika gelişmesi. Belki şu saatten sonra gelebilir. Çıkmışsa. Tabii çıkmamışsa gelmeyecektir. Evet 36 ay için 0,49 Evet benimki olumlu sonuçlandı ama mobil bankacılık e, kanalı açık değil e, Oradan yapamıyoruz başvuru diyor e, Evet bir izleyicimiz yorum yazan bir izleyicimiz var teşekkür ediyorum Katkı sunabilirsiniz şu anda mesaj gelen izleyicilerimiz varsa En azından buraya yazabilir e, Hani va vatandaşlarımız da bu konuda bilgi sahibi olmuş olabilir hani konuya yardımcı olmuş olursunuz değerli izleyicilerimiz. 0, e, ben devam ediyorum. 0.49 gibi ...ben ben 5000 TL kullandım diyor bir izleyicimiz. Evet şu anda ben 5000 TL kullandım. Evet. Yani çıkan vatandaşlarımız var gördüğünüz gibi. E, 0.49 gibi çok düşük bir faiz işletilecek. Kredi tahsis ücreti binde 5 olarak belirlenirken 1000-5000 lira, 7500 lira ve 10.000 lira tutarında talep edilebiliyor. Bunlar dışında talep edilemiyor geri ödemeleri kısaca özetliyorum 10 bin lira için 6 ay geri ödeme yok sonrasındaki 30 ay için 376 lira ödenecek. Evet benim de gelmedi ben de verdim ama sonuç gelmedi diyor başka bir vatandaşımız 7500 lira alanlar ilk 6 ay geri ödeme yok sonrasında 30 ay boyunca 282 lira ödeyecekler 5 bin lira alanlar ilk ay geri ödeme yok sonrasında 30 ay boyunca 188 lira ödeyecekler e, mobil bankacılık kanalı kapalı olduğu için yani banka mobil bankacılık kanalı kapalı olduğu için diyor bir izleyicimiz mobil bankacılık kapalı olmaması lazım e, emekliyim ben hala değerlendiriliyor yazıyor 1650 TL maaşım Evet değerlendiriliyor Çoğu kişinin gelmedi. Şimdi değerli izleyicilerimiz bu haber yeni bir haber. Yani şu andan itibaren gelmeye başladı. Bundan sonraki e, saatlerde veya günlerde gelebilir. Onu özellikle vurgulamış oluyorum. E, evet. Nereden çekilecek? Kredi kullandırılması uygun olarak değerlendirilen müşterilerin e, hesaplarına kredi tutarları aktarılacak olur. Müşteriler kredi tutarını ATM'lerden çekebileceklerdir diyor. %85'ini hazine garantisi veriliyor değerli izleyicilerimiz. Bankalar taleplerin toplanması sonrasında, e, bankalar kredi e, toplanması sonrasında kredi kullandırılması uygun olarak değerlendirilenlerin hesaplarına kredi tutarlarını e, aktarılacak. Müşteriler böylece krediyi ATM'den de çekebilecek. Vatandaşa kullandırılan bu kredilerin dönmemesi durumunda %85'ini... Devlet karşılayacak değerli izleyicilerimiz, bankalar talepleri topladıktan sonra uygun olarak değerlendirilenleri hızlı bir şekilde hesaplara yatırılacak. Evet, bu son dakika gelişmesiydi. Ziraat Bankası onaylanan veya red var mı acaba? 1 Nisan'da başvuru başvurdum, hala bekliyorum diyor. Evet, İbrahim Bey ee, değerli izleyicilerimiz, şu an cevap verebilecek olanlar varsa cevap verebilirler. E, değilse e, değerli izleyicilerimiz videomların bu videonun altındaki yorumlar açık olacak. Oraya e, çıkan yani mesaj gelen vatandaşlarımız geldi diye yazabilir, gelmeyenler de gelmedi diye yazabilir. Birbirinizle iletişim kurabilirsiniz, bu konuda destek olabilirsiniz. E, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın e, demeden önce vatandaşlarımızın eleştirilerinin bir tanesi diyor ki çok yavaş konuşuyorsunuz, çok tekrar ediyorsunuz. Tamam, bu eleştirinizi dikkate almaya çalışıyorum. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın değerli izleyicilerimiz. Sağ olun.